Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun. Bugün Anneler Günü.
Evet, çok mutluyum.
Çocuklar gitmeyin. Evet. Ne yaptınız anneniz için?
Bugün anneme özel İstinye Park yapacağız.
Öyle mi?
Aynen böyle değerlendireceğiz bugünü. Kız kardeşlerimi bekliyorum.
Peki çocuklar sizin için ne yaptı?
Bekliyoruz. Toplanacağız birazdan.
Öyle mi?
Beş kız kardeş.
Aa, çok iyi bir zaman geçirmenizi diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Anneniz için bir dilekte bulunun.
Çok mutlu olmasını istiyorum. Allah uzun ömür versin.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar sizin mi?
Yeğenler.
Yeğenler. Ne haber? Sen ne yaptın annen için?
Merhaba diyeyim.
Ben daha hediyemi almadım. Bugün çarşıya çıkarsak alacağım.
Halledeceksiniz yani.
Hı hı.
Tamam. Sen ne yaptın?
Ben 10 gün öncesinden aldım.
Hazır. Oo.
Akşamleyin de vereceğim.
Süpersin. Sen?
<laughs> Alamadım. Alamadım ama alacağım bugün.
Aferin sana. Teşekkür ederim. Nereden seyredin? Kutluyorum annenizin anneler gününü.
Ben de
Sıradan alayım. Ne yaptın annen için bugün?
Ben anneme erkenden hediye almıştım yani. Şimdi almadım ama yani gene de
Evet.
Onu verdi, kutladı sabah erkenden.
evet. O kadar.
Sen?
Ben eve çiçek ve çikolata tatlı yolladım.
Wow.
Sipariş verdim. Bir de arayıp anneler günü kutladım.
Nerede yaşıyor annen?
İzmir'de burada.
Ha, yolladım derken sanki.
Sabah kendim uyanıp gidemedim.
Ha, wow, süper.
Evet, ben gönderdim.
Oo, harika. Peki bir dilekte bulun annen için.
Ay bulunamadım.
Bulun. Hadi sen düşün, sen bulun.
Ömrü uzun olsun.
Başka?
Hep yanımızda olsun.
Yani evet, hayatı güzel geçsin.
Teşekkür ederim. Sen de bulun.
Hep yanımızda olsun.
Harikasın. Kutluyorum Anneler Gününüzü.
Ben
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Ne yaptın abi annen için?
Annelerimizin çiçek yaptım, çiçek aldım abi. Eve sipariş verdim.
Evet. Evet, oo.
Bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Kutlu olsun. Sen ne yaptın?
Ben anneme çanta aldım abi. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Mutlu oldu mu annen?
Evet oldu.
Eyvallah. Sen?
Ben de anneme saat aldım abi.
Vay.
Bütün anneler günü kutlu olsun herkesin.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Nereden takip edecek?
Benim annem yok.
Ha, peki
Kızım.
Ben
kızımız merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Hadi alalım bakalım ne yaptın annen için?
Evet, hediye aldım yani.
Evet.
Öyle. Güzel bir gün geçiyor.
Mutlu oldu mu?
Evet, mutlu oldu.
Eyvallah. Sen bir anne olsaydın nasıl bir anne olurdun?
Yani annemin öğrettiklerini uygulardım herhalde. <laughs> Öyle.
Demek ki sana doğru şeyler öğrettim.
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Nereden?
Hediye aldım. Çiçek aldım. Bir yerlere götüreceğiz akşam. Bu kadar. Öyle.
Eyvallah.
Anneler günü kutlu olsun bütün annelerin.
Eyvallah. Sen ne yaptın?
Ben de annemi öptüm. Birazdan anneme hediye alacağım buradan. Akşam vereceğim anneme.
Aa, süper. Eyvallah.
Diğer tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Evet. Bir anne olsaydın, olacaksın da ileride. Nasıl bir anne olurdun?
Valla çocuğunun güvenini sağlardım sürekli.
Yani bir anne olduğum için çok mutlu olurdum.
Eyvallah. Sen?
Kendi annem gibi çocuğumu anlayarak yaklaşmak isterdim. Onu dinlerdim. Ona sarılırdım. Öyle.
Süpersin. Mutlu bir ailesiniz.
Evet.
Teşekkür ederim çocuklar. Nereden takip? Sağ olun.
Pardon, ben çıkmak istemiyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Anne, evet.
Annemizle beraber evet gezmeye çıktık.
Siz de anne misiniz?
Evet, ben de anneyim.
Ne yaptı sizin için çocuklarınız?
Ben kocaman sarılması yeter. Bana hediye aldılar, sarıldı.
Vay. Süper.
Çok güzel, birlikte güzel başladık güne.
Harika. Siz ne yaptınız anneniz için?
Ben de onu buraya getiriyorum. Hiç gelmemişti. Birlikte gezelim, vakit geçirelim istedik.
Evet. Eyvallah. Mutlusunuz.
Teşekkür ederiz. Mutluyuz çok şükür.
Daim olsun mutluluğun.
Amin.
Gideceğiz şimdi.
Wow.
Evet, gezmeye.
Plan ne?
Bakacağız, orada yemek falan yeriz.
Eyvallah.
Evet, öyle.
Siz bir anne olsaydınız nasıl bir anne olurdunuz?
Bunu söylemek çok zor.
Vallahi.
<laughs> Evet, bunu.
Anlatılmaz yaşanır mı?
Evet, deneyimlemek isterdim ama şu anda bunu öngöremiyorum maalesef.
Eyvallah. Vakit erken daha diyorsun.
Daha erken.
Evet.
<laughs> Evet.
Nasıl kızımızla aranız?
Çok süper, çok güzel, çok güzel bir evlat.
Ve
Çok iyi bir evlat.
mutluluğunuz daim olsun.
İyi bir anne olacağından da eminim kesinlikle.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Çok
Size mi aldılar, siz mi aldınız?
Ben anneme aldım.
Annenizi aldınız.
Evet.
Buluşacak mısınız şimdi?
Evet, beni bekliyor orada.
Nasıl bir sürpriz bekliyor annenizi?
Yani işte beraber yemek yiyeceğiz. Hediye vereceğim.
Evet.
Bu şekilde.
Keyifli vakit geçireceksiniz.
İnşallah.
Siz de anne misiniz?
Benimki de <laughs> ya inşallah.
Aa, geliyor yolda. Evet. Nasıl bir anne olursunuz?
Yani bilemiyorum ki, deneyim var tabii ki de.
Heyecan var mı? İlk.
Evet, ilki.
Hadi bakalım, Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdiden Allah analı babalı bilsin.
Amin inşallah.
Sağ olun. Çok selam annenize, onu da kutlarım anne.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kahvaltıya gittik, dolaştık.
Evet.
Öyle klasik.
Eyvallah. Siz bir anne olsaydınız nasıl bir anne olurdunuz?
Eğlenceli diyeyim ya.
Öyle mi?
Evet. <laughs> O şekilde.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Nasıl gidiyor aranız, iyi mi?
<laughs> Biraz çatışmalar yaşıyoruz tabii ki.
Anneler günü mü?
Evet, anneler günü bugün.
Benim annem beni baskı altında büyüttü.
Dur abla, memnun musunuz?
Çok şükür memnunum tabii ki.
Eyvallah.
Evlatlar.
Ben de kutluyorum anneler gününüzü.
Teşekkür ederim.
Annen için.
Çiçek aldım.
Wow. Mutlu oldu mu?
Evet.
Evet. <laughs> Sen de <laughs> Evet. Sen de ileride büyüyeceksin, baba olacaksın değil mi?
Aynen öyle.
10 numara adamsın. Nasıl annenle aran, iyi mi?
İyi iyi.
İyi birader, ayıbından hallederiz her türlü.
Aynen.
Hadi bakalım, hep annenin ellerinden. Tekrar anneler gününüz gelsene yanına. Yanına gel. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ne yaptınız?
Siz iyisiniz.
Ne yaptılar sizin için çocuklarınız?
Daha yeni getirdim.
Gelsene yanına. Aa, sürpriz bekliyor sizi.
Evet.
Mutlu olsun hep birlikte çocuklarınızla beraber.
Teşekkür ederim. Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Mutluluklar. Eyvallah. Sağ olun.
Sağ olun.
Konuşmak istemiyorsun. Nereden? O zaman takip edin kanalımı lütfen.
Ederiz.
Egenet TV. Abone olursunuz değil mi?
Tamam. Tabii ki.
Süpersiniz. Teşekkürler. Sağ olun. Eyvallah.
O da konuşuyor. Konuşacağım mı lan? Merhaba. Anneler günü kutlu olsun. Gel. Evet. Merhabalar. Kimdeyim? Evet gençler. Anneler gününüz kutlu olsun. Ne yaptın abi annen için? Dur abi.
Abi hediye aldık.
Bekle abi bir dakika. Evet abi.
Hediye aldık abi.
Ne aldın abi?
Abi bir tane kupa, bir tane kolye aldım.
Vay, mutlu olacak.
Mutlu olacak inşallah ya. Önemli olan zaten hissettirebilmek. Hediye değil de.
Ne zaman takdim edeceksin?
Birazdan eve gideceğim, takdim edeceğim.
Hadi bakalım. Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Gitme.
Rica ederim.
Nereden takip ediyorsunuz abi anneniz için?
Ben annem için bir şey yapamadım çünkü annem Kemalpaşa'da yaşıyor, ben Torbalı'da yaşıyorum. Ayrı anneyle baba benim.
He.
Öyle yani.
Ama bir şey planlamışsındır mutlaka.
Tabii çiçek almayı planladım. Haftaya giderken çiçek götüreceğim. Geçmiş Anneler Günü'nü kutlayacağım.
Harikasın, on numarasın. Eyvallah. Bir dilekte bulun annenin için.
Annemin her zaman güzelliğini istiyorum, mutluluğunu istiyorum. Bu yani dileğim.
Eyvallah. Sen diyeyim.
O da aynı.
<laughs> Benim de annem babam ayrı. Ben de gidemedim ama çiçek gönderdim. Benim de dileğim ben ölmeden ölmesin. Önce ben öleyim sonra ölsün.
Canlarım ya. Mutluluk.
Teşekkürler.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun bütün annelerin.
Ne yaptı? Sürpriz yaptı mı delikanlı?
Yaptılar, kahvaltı hazırladılar, hediye aldılar.
Yaptım yaptım.
Oo, mutlu musunuz?
<laughs> Çok mutluyuz, evet. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Rica ederim. Sen ne yaptın abi? Nasılsın? Keyfin yerinde mi?
İyiyim, siz nasılsınız? Keyfim çok yerinde. Çok güzel bir gün geçiyor benim için.
Eyvallah.
Onun da yaş günü aynı zamanda.
Hem doğum günüm hem anneler günü birbirimizle sürprizleşiyoruz.
Oo, ne kadar güzel. Evet.
Evet, çok eğlenceli geçiyor benim günüm. Siz nasılsınız efendim?
Eyvallah. Bir dilekte bulun annen için.
Annem umarım benden daha çok yaşar.
Hayır.
Hep beraber çok uzun yaşarız.
Sağlıklı hep beraber yaşayalım.
Ben bile duygulandım şimdi.
<laughs> Sağlıklı hep beraber
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günler.
yaşayalım.
Annem burada değil.
Nerede?
Antalya'da.
Ama bir şeyler yapmışsındır yani en azından.
Evet, kutladım tabii ki. Evet. Hı hı.
Bir dilekte bulunun anneniz için.
Annemi çok seviyorum. İyi ki var.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil.
Nereden? Anneler gününü kutluyorum senin de. Ne yaptın abi annen için?
Teşekkür ederim. Telefon kılıfı eskimişti. Telefon kılıfı aldım ona.
Evet, başka?
Başka bir şey yapmadım daha ama eve giderken gül alacağım işte.
Ne yapacaksın?
Gül alacağım bir de eve giderken.
Wow. Bir dilekte bulun annen için.
Sağlıklı kalması. <chuckles> Evet.
Diliyorsun. Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim ben.
Nerede okuyorsun?
Karataş'ta Anadolu'da okuyorum ben.
Aa, süper. Nasılsın?
İyi.
Ne yaptın abi annen için?
Kolye aldım.
Wow.
Tarak aldım.
Tarak aldım.
Mutlu oldu mu?
Oldu.
Evet. Bir dilekte bulun annen için.
Ne diyeyim?
Allah annenin başına versin.
Allah annemin başına bir şey gelmesin abi. Çok seviyorsun onu.
Allah korusun. Eyvallah. Sağ ol. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kutluyorum anneler gününüzü.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Memnun oldunuz mu?
Tabii memnun oldum.
Mutlu oldunuz.
Çok çok.
Onun jestiyle.
Ben evet bir gün önceden zaten kutladı.
Bugün de gezdirmek için geldi beni.
Harika.
Çok da güzel geçti.
Eyvallah. Siz de anneniz için
Teşekkür ederim. Ben anneme daha gitmedim. Bu akşam gideceğim. Buradan anneciğim seni seviyorum, geleceğim akşam.
bir dilekte bulunun anneniz için.
İyi ki annem başımda. İyi ki öyle bir kadın benim annem oldu. Çok memnunum annemden. Allah onun her gönlüne göre versin bütün istediklerini.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çocuklar?
İstinye Park'a geldik gezmeye. Bir şey yapmalarına gerek yok.
Oo.
Onların varlığı yeter.
Değil mi?
Evet.
Peki siz anneniz için ne yaptınız?
Ben annem şehir dışında olduğu için onu arayıp Anneler Günü'nü kutladım, o kadar, evet.
Kutladın. Bir dilekte bulunun anneniz için.
Annemi çok seviyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Anneler çok değerli.
Teşekkür ediyorum. Aynen.
Hediye aldım direkt, yani istediği bir şey vardı, ihtiyacı vardı, onu aldım.
Evet. Verdin.
Evet. Ya vermedim, elimde ve götürmeye gidiyorum, evet.
Memnun oldu mu? Ha vereceğim. Bir buluşacaksın.
Evet.
He. Bir dilekte bulun annenin için.
Allah uzun ömürler versin diyelim.
Sağlık, mutluluk.
Evet, aynen.
Torunlarını görsün.
Evet, olur.
Var mı torun?
Yok.
Sen kaçıncısın?
Ben 20 yaşındayım daha, gencim.
İlk.
İlk oğluyum, evet.
Eyvallah. Hadi mutluluklar diliyorum. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Merhaba hanımefendi. Bugün.
Ya anneler yani bizim anneme anneler hediyesi aldım.
Ne yaptın abi annen için? Ne aldın abi?
Bir elektrik süpürgesi aldım.
Wow, süpersin.
Yani vallahi çok memnun oldu.
Memnun oldu mu? Vay, sarıldı seni, öptü mü?
Yani tabii ki de öptü.
Harikasın.
Vallahi annelerimiz bizim için yani tam bir iyi bir varlığımız yani bizim için
Değerleri çok farklı onların.
çok çok tabii ki de.
Yerleri çok farklı yüreklerimizde, değil mi abi? Evet abi, bir dilekte bulun annen için.
Ne bulunuyor vallahi bilemedim abi.
Dilekte bulun onun için. Bir dilekte bulun. Yani sağlık, mutluluk, huzur.
Onlar her zaman önemli abi ya. Onlar her zaman önemli.
Bu kadar yeter diyorsun.
Yani mutlu mutlu olması benim için daha önemli.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Kimdeyim abisi, gel.
Bu.
Evet abisi. Evet abi. Ne yaptın abi annen için?
Gel. Abi annem için bir tane kamera aldım.
Kamera.
Bak şunu.
Gizli kamera mı?
Aynen öyle.
Hayırdır? Haber olur musunuz?
Abi ben abi zaten aboneyim.
Allah. Nereden?
Nereden? YouTube'dan.
Nerede? Seninle röportaj yaptık mı daha önce?
Abi bana yapmadınız da arkadaşlar yaptınız.
Öyle mi?
Tabii aboneyiz abi.
Eyvallah. Vay. Gel abisinin gülü. Abi giriyordun kameranın içine.
Gel gel lan.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Anneler gününüz kutlu olsun hanımefendi.
Teşekkür ediyorum.
Dursaydınız. Durmayanlarla röportaj yapamıyorum. Pardon. İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Kutluyorum ben de.
Sağ olun.